Bu adamın yaptığına bakın. Bir alev tabancasını alıp bu gördüğünüz demiri ısıtıyor ve ısıttığı demir ile bu kumaşa bir delik açıyor. Bir lastiğin başlangıç kısımlarına lastiğin ezilmemesi için tahta çubuklar koyuyor ve bunları yapıştırıyor. Hazırladığı kumaşı bu lastiklere ip ile sabitliyor ve bu hale getiriyor. Ve önceden hazırladığı bambu odununa birleştirdiği kumaş ve lastiği iyice sıkıştırıp sabitliyor. Lastiğin tamamen sıkışması için vida ile lastik arasına ek materyal koyuyor. Burada lastikten arta kalan kısımları da temizliyor. Yerden lastiğe uygun şekilde boyutları birbirine eşit bazı taşlar topluyor ve taşı mekanizmaya koyup atışa hazır hale getiriyor. Bambu odunundan ve lastikten yaptığı şu yaya bakın. Sizce nasıl oldu? Yorumlarda fikrinizi belirtin.